Güvenlik sektörü İstanbul'da düzenlenen fuarda buluştu. Dünyanın son teknolojisiyle donatılmış ürünlerin sergilendiği fuarda cep telefonu güvenlik kamerası düzeneğinden çevre dostu biyoekolojik yangın söndürme cihazlarına kadar pek çok sistem yer alıyor.
Canınız da malınız da artık güvende. İstanbul'da açılan güvenlik fuarı ilginç çözümleri bir araya getirdi.
Diyelim ki tatile ya da memlekete gittiniz ama aklınız evde. Acaba hırsız mı girdi, su mu bastı yoksa yangın mı çıktı? Artık merak etmeyin. Çünkü cep telefonlu güvenlik sistemi sayesinde artık eviniz güvencede olacak. Nasıl mı?
Bu kameranın özelliği e, alarm anında çektiği kısa bir filmi ya da fotoğrafı sizin cep telefonunuza gönderebilme özelliğine sahip. İçine takılan bir sim kart ile bunu gerçekleştirebiliyor.
Bizim de hareketimizi algıladı galiba, değil mi? Cep telefonuna da şöyle bir görüntü düştü.
Evet, örnek şu anda cep telefonunda gördüğünüz bir fotoğraf şeklinde kameranın koruduğu alanı görebiliyoruz.
Cep telefonu düzenekli güvenlik kamerasının tehlike anında çektiği görüntüleri dilerseniz internetten de izleyebiliyorsunuz. Şirketler için de ayrı güvenlik sistemi düşünüldü. Bu sistem turnikede kart okutma sistemini de parmak iziyle geçişi de tarihe gömecek gibi görünüyor.
Sabah normal mesaiye geldiğim zaman, işe geldiğim zaman geliyorum ve sadece cihaza bakıyorum ve geçiyorum. Yaptığım işlem bu kadar. Yani toplam bir saniye altında tanıma süresi var. Bugün baktığımız zaman sistemi kullanan müşteri arasında bir Adalet Bakanlığı'ndan tutun, bir Maliye Bakanlığı'ndan, bir ODTÜ Teknokent şu anda kullanmaya başladı.
Malınız işte bu sistemlerle güvencede. Ya sevdikleriniz ve siz? Özel dedektiflik şirketi bu noktada imdada yetişiyor.
Birinci derecede aldatma, ikinci e, dolandırıcılık ve e, çocukların uyuşturucu kullanıp kullanmadıkları konularında müracaatta bulunuyorlar.
Peki dedektiflik şirketleri nasıl çalışıyor?
Bizim ekiplerimiz her zaman yanlarında profesyonel fotoğraf makinesi, profesyonel kamera ve gizli kamera e, kaydı yapabilen cihazlar bulunduruyor. Mesela bir ürünün e, kaçak olarak imal edildiği yer tespit edildiğinde orada o e, imalat sırasındaki bütün e, görüntü kayda alınıyor. Bu kayda alındığı zaman bu mahkemede delil olarak da geçerli oluyor.
Yangınlar için de etkin çözümler düşünülmüş.
Efendim bu mucizevi ürünümüzün sırrı şu, özellikle yüzde yüz bitkisel olması. A tipi dediğimiz orman yangınlarında çok başarılı, metal yangınlarında kullanabiliyoruz ve özellikle şu anda ülkemize yeni getirilen standartlarda F tipi dediğimiz yağ yangınlarında üstün başarısı var. on arazöz yangın itfaiye aracının gittiği yere iki arazöz giderek aynı işi gerçekleştirebiliyor.
Ev hanımları aman dikkat! Evinizde yangın çıkarsa sakın suyla müdahale etmeyin.
Yağ yangınlarında suyla müdahale etmemeliyiz. Bu çok ciddi vücudumuza ve yangının büyümesine sebep olacaktır. Bunu defalarca hep ikaz ediyoruz. Çok çok tehlikeli. Ya üzerini kapatmaya çalışacaksınız ya da biyoversel ürünlerimizi kullanarak rahat ve emniyetli bir şekilde çevreye duyarlı olarak yangını söndüreceksiniz.
Eğer siz de birbirinden ilginç ve etkin bu yöntemleri merak ediyorsanız İstanbul Fuar Merkezi'ndeki güvenlik fuarını yirmi altı Eylül'e kadar gezebilirsiniz.